Hala sigara.
Tamam gel gel takip et sen bizi. Devam et. Bir dakika. Ne diyor?
Efendim.
Gökbörü araçtan insene iki dakika.
Mik açtım Emre abi söyle.
Ha, ne oldu, ne oldu söyle söyle. Söyle lan.
Hakkınızı helal edin. Ben jandarmadan istifamı veriyorum. Dilekçeyi onaylar mısın?
Mik, Discord'dan konuşsanız da mik açtım mik mik.
Ben onaylayamam oğlum. Onu Polat onaylar. Polat'a sor.
Mik açtım bir konuşun Discord'dan.
Ben onaylayamıyorum.
Onaylar mısın ben?
Onu Polat'a sor. Polat'a ben onaylayamıyorum.
Hadi hakkınızı helal edin. Jandarma. Benden bir hakkınız varsa helal olsun.
Niye ne oldu?
Çıkacağım.
Niye?
Çıkacağım. Bazı ibneler yüzünden.
Niye çıkıyor?
Gökbörü hariç. Sen hariç.
Niye?
Salih. Açık açık söylüyorum. İbneler yüzünden. Şu dilekçemi onaylar mısın?
Ee, Emre abi bekle bekle bekle.
Sen de hariç. Sen, Baran sen hariç. Sen de hariç.
Oğlum paran ya. Oğlum başka kim var sana burada bir şey yapan? Söyle işte. Çözelim mi?
Yok lan ben, ben bulaşırsam ağır bulaşırım bir kişiye.
Söyle bu Allah Allah Allah.
Yok ben milletin kalbini kırmak istemiyorum.
Çözelim. Tam kalbini kırma sen de.
Yok yok ben kırarım. Ben dayanamam kırarım.
Hani gel çözelim. Tamam.
Yok. Şu benim dilekçeyi onaylayın ben çıkacağım.
Kırmazsın oğlum ya.
Ben çıkacağım öyle.
Ay ebeni ya. Bu var ya. Ejder yapan kişi.
Lan onayla!
Bağırma.
Bağırmayın oğlum bağırmayın.
Tamam dayı git onaylıyor çık.
Onayla şunu Gökbörü haydi.
Oğlum ben onaylayamıyorum onaylayamıyorum. Yet rütbem yetmiyor.
Haydi Gökbörü haydi.
Adam. Oğlum sesim geliyor mu benim?
Lan seni etiketledim hadi. Geliyor.
Ses onaylayamıyorum. Benim yetkim yetmiyor. Polat onay- onaylar onu.
Tamam Eray bu.
Polat onaylar.
Tamam.
Şey. Şey.
Tamam yap.
Çık geç geç. Hadi. Bir de bağırıyor amına koyayım ya. Büyüğümüz diye bir şey demedim.
Bunu zaten Behzat açacaktı da.
Büyüğümüz diye bir şey demedim. Sikeceğim ben sana götünü tövbe tövbe.
Yo yo bekle.
Bu ben benim yüzümden çıktı bu arada biliyor musunuz mu? <laughs>
Tamam.
Dur ya bir de bağırıyor amına koyayım.
Oğlum bak mesela ben hmm.
Niye çıktı söyleyeyim mi?
Söyle.
Yeni düzen geldi hani onbaşılar artık time giremiyor diye.